Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, bir son dakika bilgisini, bizler için önemli olan bir bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi okullarımızla ilgili, eğitim hayatımızla ilgili önemli kararların açıklandığı yer kabine toplantısıydı ve kabine toplantısının yapılacağı tarih belli oldu. Kabine toplantısı 3 Ocak 2022, yani pazartesi günü yapılacak arkadaşlar. Peki bu kabine toplantısı neden önemli? Çünkü son bir hafta içerisinde vaka sayılarında %100'lük bir artışla 40 bin liraya çıkmıştı vaka sayısı ve bununla ilgili yeni tedbirlerin alınması, yeni önlemlerin alınması bekleniliyordu. Bizler de haliyle okullarımızla ilgili yeni kararlar çıkacak mı, okullarımız uzaktan eğitime çıkacak mı diye merak içindeyiz arkadaşlar. Ve bununla alakalı kararların verileceği yerde kabine toplantısıydı. Bu yüzden kabine toplantısı çok çok önemli. Kabine toplantısında okullarımızla ilgili yeni bir karar çıkabilir arkadaşlar. Evet, 3 hafta sonra ilk dönemi bitirip ikinci döneme başlayacağız 15 tatilden sonra. İkinci döneme yönelik de kararlar çıkabilir. Açıkçası kabine toplantısında ben de merak ediyorum. Bu dönemle ait kararlar çıkacak mı veya sadece ikinci döneme ait mi kararlar çıkacak? Bunu yakından inceleyip sizlere aktaracağım arkadaşlar. Ayrıca kabine toplantısı bitiminde sizleri bilgilendirici bir videoyu kanalımızda paylaşacağım. Sizler de kanalıma abone olup bildirimleri açtığınız takdirde kabine toplantısında neler konuşulduğu, hangi kararların alındığını öğrenebileceksiniz arkadaşlar. Evet, Dalgalı Gündem kanalı olarak yeni bilgiler geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.